Eğer biz bu birlikteliği sağlamazsak, karşı duruşumuzu ortak göstermezsek sıkıntılarımız devam eder. O yüzden arkadaşlar birbirimizden kopmayacağız. Birlikte mücadelemizi yapacağız ki hele hele biliyorsunuz ülke olarak bu sendika özelleştirmelerle ilgili olarak bırakın sendikal hak ve menfaat mücadelesini çalışanların, bu ülkenin menfaatine olabilecek bütün kamu kuruluşlarının özelleştirmesine karşı en büyük mücadeleyi vermiş ve ülke bütçesine ve ülke ekonomisine çok büyük katkılar sağlamış bir sendikadan bahsediyoruz. Hangi satışların iptal edildiğini, tekrar revize edildiğini ve bu ülkenin ekonomisine milyarlarca doların nasıl kazandırıldığını sizler biliyorsunuz. Bugün Eti madendeyiz, Eti Bor'dayız. Bor dünyanın en stratejik madeni haline geldi. En kullanılabilecek madeni haline geldi. O yüzden Eti madenin, Eti Bor'un mutlak surette varlık fonundan derhal çıkartılması, kamu kuruluşu olarak devam etmesi, güçlendirilerek devam etmesi hem ülke yararına hem ülke insanı yararına çok önemlidir.